Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, ben Muhterem. Tekrar yeni bir podcast'le beraber sizlerleyiz. Aslında bu üçüncü podcast olacaktı ve ikinci bir podcast vardı. Lakin mikrofon jack'ının azizliğine uğradım. Ondan dolayı o gitti. Tekrar çekmek için de üşendim. Onda güzel bir konudan bahsedecektim aslında ilk yaptığım podcast'in devamı niteliğinde. Fakat e, şu an bir sinir patlaması yaşadığım için şu anki podcast konumuz leş, iğrenç, çöp. Kağıt parçasının bile, boş bir kağıt parçasının bile daha değerli olduğu, çöpe atılamayacak. Hadi en kirli kağıt parçasının bile daha değerli olduğu bu Steam'deki veya sağda soldaki, genelde Steam'de oluyor çünkü Steam bir çöplüktür. Ee, sağda soldaki pis oyunları ben buradan eleştirmek istiyorum. Allah kahretsin o oyunları. Buradan bela da okuyorum o oyunlara. O, o, o sinirimi benim atmam lazım. Ve size karşı atarsam belki siz de birazcık bilgilenirsiniz. Çünkü ben şunu gördüm. Bugün Murat abi G F izliyorum. Murat abi, Murat Engin Ekin. Evet, ben onu izliyorum. Abi adam Ludus diye bir bok parçası var, tamam mı? Bu internet kafe simulator, tuvalet simulator, gladiator simulator, bilmem ne simulator'ı yapan, hepsini yapan ve hepsinin aynısı. Ya aynı, bir de şeyleri var bunların. Sanırım o da onların da. Neydi o, damga basıp geçiriyorsun ya. Onun orijinal aslında piksel bazlı bir oyundu ya, böyle güzel. Ha, onun leşi yani, leş ha. Onları yapan bir şey. Abi yorumları okudum. Yorumları oku-, yorumlar çocuklar mı yazıyor on yaşında, sekiz yaşında? Ya ben sanmıyorum çünkü ben sekiz yaşında on yaşında olsam G T A beş oynardım, Fortnite oynardım. Ne bileyim Apex oynardım, C S oynardım, LoL oynardım. Şu an olsam hani ya bunları oynardım çünkü bunlar güzel oyunlar. Evet, Fortnite güzeldir arkadaşlar. Buradan bunu söylüyorum. P U B G, P U B G bence güzel değildir. Mekanikleri oynamadım ama oynamak da istemiyorum ama Fortnite güzeldir, Apex güzeldir. Ne kadar Battle Royale olsa da, bir hikaye odaklı bir oyun olmasa da, ne bileyim G T A zaten mükemmel. Bunları oynar, bunları konuşurdum diye tahmin ediyorum herhalde. Nasıl oluyor da bu şekilde o leş oyunları övecek şekilde insanlar, o güzel oyunmuş, o şöyleymiş böyleymiş. Ya oyunun elde tutulur hiçbir yanı yok. Arkada çalışan sadece kod var. Çok temiz kod yazmışlar herhalde. Bir tane, bir defa böyle. Ve onu o Ubisoft oyunu sahibi kullanıyorlar. Ben burada Ubisoft'un beton yetmez bu oyuna karşı tabii ki. Çünkü en azından aynı oyun olsa da güzel bir şey oluyor önümde. Neden bu oyunlar tutuyor? İnsanlar neden böyle oyunları oynuyor bilmiyorum. Keşke insanlara böyle bir değiştirebilsem. En azından oyun şeyinde. Oyun değil lan, genelde böyle. İnsanlar genelde niye çöp şeyleri seviyorlar? Çöp şeyleri övüyorlar. Biri bana bunu açıklayabilir mi? Ben anlayamıyorum. Şey mi acaba? Bazı insanlar evrimleşemiyor, ilerleyemiyorlar. O yüzden bir geri kafalı mı falan mı kalıyorlar? Ne yani? Nasıl açıklanabilir ki? Yani senin gözün yok mu? bin dokuz yüz seksende falan yaşasak, geçmişte yaşasak, hadi bilmiyoruz. O zamanki toplum falan öyle. Şu an bilmeme gibi nasıl bir imkanın, lüksün olabilir ki ben anlayamıyorum. Hindistan'daki insanlar bile bence daha düzgün oyun oynuyorlardı telefonlarında. Telefonlarda bile daha düzgün oyunlar var yani oyunlara kıyasla.
Ben şu an çok sinirliyim, çok doluyum. O yüzden burada patladım. Yani inşallah siz de benimle bu fikirlere sahipsinizdir. Ee, ben anlayamıyorum arkadaşlar. Cidden ve oyunlar satıyor. Tuhaf satıyor. İnsanlar para verip alıyorlar. bir lira oluyor, insan alıyor. bir liraya ben bir liraya oyun alacaksam bir lirayı nasıl oyun alabilirsin ki ya bir lira? Bedava şey bir liradan daha iyidir. Bedava güzel oyunlar var. Hatta on dolar, yirmi dolarlık böyle çöp oyunlar var. Nasıl insanlar alıyor oyunları? Nasıl oluyor? Buna kafam el vermiyor arkadaşlar. Her neyse. Burada bu sinirimi attım şimdilik. Bu burada bir rahatladım. Ama siz de umarım ben bu fikirlerime uygun şekilde, e, şey yaparsınız ve rahatlarsınız. E, aynı düşüncede olduğumuzu varsayıyorum. E, varsaymasam zaten burada olmazsınız. Siz gidersiniz. Sizin iyi oyunlar oynadığınızı umuyorum. İyi oyunlardan kastım düzgün oyunlar. Anlaştık bu konuda. Bu konuda bir sıkıntı yok. Her neyse podcast'te ben geçen yapamadığım, e, şeye de döneyim. Podcast'e de döneyim hazır. Podcast'i on dakika yapacağım için beş dakikamız kalmış. Oyun yapımda kullanılacak programlardan bahsedecektim geçen işte arkadaşlar. Ee, öncelikle tabii ki kod bilmeniz gerekiyor. Bilmiyorsanız da bir yerden öğrenin. Ee, öğrenmeye başlayın ufak ufak. Tek başınıza yapacaksınız. Ekip arkadaşınız varsa iş bölüşün. Kodu o alsın, sen tasarım al ya da ortak ortak yapın. Bir oyun motoru kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Ee, buradan varsaydığım kadarıyla aram, zaten podcast'i izleyen kişi de kodları aşırı hakim değildir tahminimce. Ee, kendi oyun motorunuzu yazamayacağınıza göre bir oyun motoru bilmeniz lazım oyun yapmak için. Ee, burada tavsiye edeceğim oyun motorları Unreal Engine, e, Unity e, kullanabilirsiniz. Unity'de bilgisayar oyunları çıkıyor ama daha çok mobil platforma ağırlıklı olduğunu tahmin ediyorum. Bir de C Sharp biliyorsanız Unity'dir tahminimce. Ama Unreal Engine kullanmanız bilgisayar oyunu yapmanız açısından bence daha güzel. Ee, Blueprint olayı da var. Kod bilmiyorsanız belki Blueprint'le toparlayabilirsiniz. Çok detaylı girmek isterdim ama podcast'in süresi sınırlı. O yüzden şu an hemen bahs- bahsedeyim. Oyun motorundan sonra bir tasarım programı bilmeniz lazım. Eğer asetleri satın almayacaksınız veya asetleri satın alıp üzerinde modifikasyon yapacaksınız. Bunu bilmeniz gerekiyor. Burada tavsiye edeceğim, şiddetle tavsiye edeceğim Blender var. Blender mükemmeldir. Blender dünyanın en iyi programı olabilir. Hem bedava hem güzel hem de içinde her şey var. Normalde Türkiye'de olduğunuz için e, bayağı bir para verip almanız gereken programlar yerine Blender tercih edip sağlam bir program deneyimi kazanabilirsiniz Blender'la. O yüzden bir oyun motoru ve bir tasarım programı bilmeniz güzel. Bu tasarım programında tabii iki boyutlu çizim programı da lazım. İşte Photoshop var, Krita var alternatifi, GIMP var. Photoshop'un en yakın alternatifi GIMP sanırım. E, bedava olarak söyleyebileceğim. E, Krita'da işte çizimler falan yapıyor genelde. Anime falan çiziyor şeyler, insanlar. Bilmiyorum Krita'nın tam olayını. E, ben Photoshop kullanıyorum. Böyle alıştım. Ama alışmasaydım büyük ihtimal Krita kullanırdım. GIMP biraz karışık. Krita'dan da kasıyor biraz ama halledilebiliyor yani.
O programları da bilmenizde yarar var. Bu programlarda zaten Blender'da her şey var. İşte animasyon var. High poly sculpt yapabiliyorsunuz. E, tekstür açabiliyorsunuz. Ne bileyim. Ya her şeyi yapabiliyorsunuz. Video editleyebiliyorsunuz. Oyununuz için video editleyeceksiniz falan. Güzel program. Çok kullanışlı. Oyun motoru olarak da Unreal öneriyorum. Unreal önermemin sebebini söyleyeceğim. Unity arkadaşlar. Unity'nin komünitesi bilmiyorum ama e, yani bili- aslında biliyorum az çok. Biraz kapalı. Unreal daha fazla. Hem Unreal'ın kendi bir saatlik, bir buçuk saatlik şeyleri var. Burak izliyor onları arada. İşte aa ne güzel şeyler varmış falan filan diyor. Kısa basit şeyleri öğrenmek için. Basitten kastım aslında düşündüğünden zor ama basitmiş aslında. Orada varmış işte. Onları e, görebiliyorsunuz. Çok güzel bir Unreal'ın sitesinde şey var. Tutorial şablonu var. Oradan her şeyi öğrenebilirsiniz. Yani az İngilizceniz olsa bile adamlar teknik terimle çevirdiği için Google'a atınca çok temiz çevriliyor yani. Neredeyse hata yok. Direkt anlıyorsun. O yüzden bence Unreal öğrenin. Unity öğrenmeyin. Tabii Türkiye'de Unity öğrenirseniz bir işe girmenizde, herhangi bir oyun şirketinde işe girmenizde size artı bir avantaj sağlar. Çünkü Türkiye'de mobil oyunlar yapılıyor bildiğiniz üzere ve arkadaşlar sadece Unity kullanıyoruz biz mobil oyunlarda. Ee, ülkemizde çok güzel. Bakın bir leş oyunlardan bahsetmiştim. Yine bahsediyorum. Türkiye'de yapılan e, oyunlar. Evet. Mobil olsun, P C olsun. Ben Türkiye'den çıkan doğru düzgün bir P C oyunu görmedim. TaleWorlds'un var. Allah razı olsun. Bir tane bak. Bir tane görmüşüm. Mount and Blade'leri var adamların. Sağ olsunlar. Türkiye'de yapıldı bu arada oyun. Evet. Biraz zor. Nasıl inanılmaz, inanılması güç geliyor ama zor yani. Adamlar yaptılar. Büyüdüler. Adamların oyun motoru da var. Yani bir tanecik var. Bir tane nasıl olabiliyor? seksen üç, seksen beş olduk herhalde. seksen beş milyonluk bir ülkede. Ben aklım almıyor yani bir tane. Bir de eğlence sektörü yani. Türkiye'de de şey eğlence sektörüne harcanan para dünya sıralamalarında yani. Amerika'nın nüfusu sanırım Amerika'nın nüfusu Türkiye'nin birkaç katı olmasına rağmen yani biz o sıralamada Avrupa ülkelerinin bazılarının arasında bulunabiliyoruz. Eğlence sektörüne harcanan para büyüklüğünde ve burada o şeyler çıkmıyor. İlginç. İnsanlar sanırım dışarıda geziyorlar. Yani bu ürünlerin nasıl burada çıkmıyor olmayışı. Çıkınca da mesela çıktığındaki o şeyi çok küçük ya. Çok küçük şeyler çıkıyor ama büyük yani tuhaf. En başta anlattığım, sinir olduğum konuya denk geliyor bu. Çok rahatsız edici, irite edici bir konu. Umarım bir şeyleri değiştirebilir bu yeni jenerasyon. Sizler yani. En azından genç arkadaşlarımız izliyorsa. Lütfen arkadaşlar, lütfen biraz vizyonlu olalım ya. Ha? Ne dersiniz? Güzel olur değil mi? Ben burada bitireyim podcast'i. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana katlandığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.